Filo Güvercinlerim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni gelen yavru kuşlarımızı göstereceğiz size. Bunlar doğum günümüzden bir gün sonra köyden hediye geldi. Anca şimdi güneşli gün oldu. Çekmeye fırsatım oldu. Onları da şöyle tek tek çekelim arkadaşlar. Yavru güvercinimiz de var. Onlar dışarı çıksınlar. O ispir bizim kuşumuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı yeni. Şu alaca yeni. Şuradaki keşbir yeni güneşteki. Şu boz yeni arkadaşlar. Hmm, bir tane daha olacak. Siyah alaca. Siyah alaca nerede? Hah. Siyah alaca yeni arkadaşlar. Şu köş, keşbir yeni. Şuradaki de kırmızı yeni. Bir tane de boz var. Şu bozumuz yeni. Arkadaşlar bu kuşlar benim özel seçtiğim kuşlar. Bunlar uçum kuşun arasında artık karışmıyorlar. Yeniler, eğitilecek kuşlar. Buradalar. Aynen buradalar. Zaten şurada bir adet sarımız var. Onu tutmuştuk. Şahin abi her zamanki gibi damda. El salla el. El sallıyor. <laughs> Bir tane daha var arkadaşlar siyah alaca. Daha doğrusu iki tane var. Ee, ikisi de başka yerde. Siyah alacayı geçen gün tutsak videosunda Şahin abi tutmuştu. Daha gidip almadık. Ee, göğ alacayı da Faik'te bırakmıştık. Göğ alaca postada Faik'te. Onu da yarın öbürsü gün alacağız. Daha doğrusu e, bir tane daha vardı Faik'te. O onu pazardan almıştık. Pazar videosu çektiğimizde. Maşallah şafraya bak. Pazar videosu çektiğimiz zaman onu pazardan almıştık. Faik'e bıraktık. Faik'e de bir tane almıştık. İsrail alacası. Adam kendi uçanlarını satmış bize. Karaktersiz bir arkadaş. Bir de kendisine iyilik yaptık. Dedik ki getir kardeş koy e, tezgahımıza. Tezgahımızda kuşlarına satmasına izin verdik. O da bize kendi uçanlarını satmış. Sorun yok arkadaşlar. E, kendisi bu sefer e, ava giderken avlandı. Biz o kuşları şehir dışına göndereceğiz. Köye göndereceğiz. Yani gelmeyeceği bir yere göndereceğiz. Bu sefer kendi uçanlarından oldu.
Yapacak bir şey yok. İkinci bir konu arkadaşlar, bir tane siyah keşpirimiz vardı. Ee, bu kuşların içinde duruyordu. Onu kaçırdık. Ondan sonra bir tane siyahımız vardı tuttuğumuz, uçuyordu kuşlarla beraber. Bilenleriniz bilir. O kuşu da kaçırdık. Gezmeye gittiler, gelmediler arkadaşlar. Daha doğrusu siyah gezmeye gitti, gelmedi. Keşpir e, gezintilikten kaldırmaya çalışırken bir yere gittiğinde oradan kayboldu. Oradan kalkmış, en son havada gör, görmüşler. <coughs> Yok. Şahin abinin kuşlarını çekelim biraz ya. Bunlar gececi kuşları. Şimdi ben bunları açtım ama bunları açmasaydık biz de gececileri çekerdik. Yürü! <laughs> Bak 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 bak. Bak gaza geldi bak, bütün kuşları açtı bak. <laughs> Bütün kuşları açtı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gaza geldi. Adam bütün kuşları açtı. Neredeyse bizim kuşumuzun üç katı. Bakın şurada bir parça var, yukarıda bir parça var. Bu arada arkadaşlar YouTube'dan para kazanmaya başladık. Paramızı biriktirip de şöyle yüksek zoom kalitesi olan bir kamera alacağız. Mikrofon alacağız. Yani kaliteli videolar çok yakında arkadaşlar, gelecek. O bütün kuşları açtı, ben açmayacağım ama. <laughs> Şimdi açarsam ee, bu kadar kuşla karışacak. Bunların içinde yeni var. Onları kimse durduramaz arkadaşlar. Onlar kondisyon videosu yapmıştık sizlere, nefes açma videosu. Görmüştünüz. Onların bayağı nefesleri açıldı. Yarım, yaklaşık böyle yarım saat kırk dakika kadar havada kalabiliyorlar. E, gezmeye de gidiyorlar. Hava güneşli gezmeye gittiklerini düşünürsek. E, balinayı, balinayı çözdük. Balina uçuyor bu arada. Onu göstermedik sizlere. Balina yeni. Balinayı tutmuştuk zaten. E, doğum günümüzde iki videoda mevcut. E, yerde kırmızı gümüş kuyruk var. Kalkabilir. Kara safur var. Kanadı geldi. O kalkabilir.
İnanamıyorum, uçak gidiyor. <coughs> Arkadaşlar şu an diğer uçan kümesindeki kuşlar e, kafayı yemiş durumda. Onları da çekeceğim bugün size. Ama şimdi ben bunları geçiremem içeriye. E, yerde yem vardı, yem yemişler. Kümese yem atsam e, geçmeyecekler. Ayrıca e, başka bir kanala da sağ olsun Bisikletli Rehber kanalı videomuzu kanalında yayınlamaya e, müsaade etti. Ona da video çekmemiz lazım. Ee, şimdi bu yayını kapatacağım arkadaşlar ben. Kaydı kapatacağım, yayın nereden çıktı? Bu kaydı kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra kuşları kapatmaya çalışacağım. Sonra diğer uçan kümesini de çekeceğim. Ve e, bisikletli rehber kanalına da video çekeceğim aynı zamanda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. O iki tane kuşumuza getirince bir daha tekrardan kayıt açarız, çekeriz. Ee, son demek istediğim şey arkadaşlar, kanalın istatistik ortalamasına baktığım zaman abonelerden çok abone olmayanlar videolarımızı izliyor. Abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza abone olmaya, destek olmaya davet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.